Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bir soru da Gülcan Yücel'den gelmiş. Hocam, doçentlik dosyası hazırlamakla ilgili gerekli tüm kriterler sıfırdan anlatan ayrıntılı bir video çok güzel olur. Çok teşekkürler emeklerinize için demiş. Ben teşekkür ederim Gülcan yorumların için. Ne kadar çok yorum olursa hem ben yaptığım işin işe yaradığını görüyorum, seviniyorum. Hem de bu videolar daha fazla kişiye ulaşmış oluyor. Onun için yorum yapın arkadaşlar. Hani bu beğenidir, takiptir, bunlar önemli video YouTube'da. Ne kadar takip olursa o kadar videolar daha ön plana çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşıyor. Bu yönüyle takip edip aynı zamanda başka platformlarda da paylaşmanızı rica ediyorum. Şimdi doçentlik dosyasını hazırlamakta tabii ki tüm kriterleri sıfırdan anlatan detaylı diyor. Sıfırdan anlattığım detaylı videolarımı bu kanalın altında sadece üyelere yönelik yaptığım videolar var. Oralarda anlatıyorum. Yani oradaki videolarım 1 saat, 1,5 saatlik 40 dakikanın üzeri videolar. Orada daha detaylı açıklamalar oluyor. Ama buradaki yaptığım videolarda genelde yani çok kısa bilgilerle işinize yarayacak bilgi size veriyorum. Dolayısıyla burada da onu yapacağım doçentlik kriterlerinde. Şimdi doçentlik kriterleri eskisi gibi değil, değişti biliyorsunuz birkaç sene önce. Eskiden daha bir değişikti, şimdi daha bir değişiklik yok. Bir türlü bunu oturtamadı yani. YÖK'ün bazı yaptığı işleri hep eleştiriyorum ben. Çünkü bir anlamı yok, bir manası yok. Bu doçentlik de onlardan bir tanesi. Örneğin Predatör dergiler. Bakın videoyu buraya koyuyorum. Burada eleştirmiştim. Predatör dergilere yayınlanmayacaksın diyor. Diyorum ki o zaman madem öyle dergiler var, bunun listesini yaz. YÖK olarak sen bunu yap. İşin bu çünkü senin. Madem devlet kurumusun, YÖK olarak bu listeyi yap. Ve insanlar da yanılmasın, yanılgıya düşmesin, o dergilere makale göndermesin. O dergilerin bizim bilim insanını kandırmasına izin verme diyorum YÖK'e. Ama YÖK'ün böyle bir şey yaptığı yok. Sadece diyor ki Predatör dergiye göndermeyin. Sonra kafasına göre, o çünkü kafasına göre dedim, öğretim üyesine bırakıyor. Öğretim üyesi de gıcıksa eğer doçentliğe başvuran adama open access bir dergiye bile bu Predatör dergi diyebiliyor. Yani böyle mantıksız işleri var maalesef. Dolayısıyla doçentlik kriterlerini ben tasvip etmiyorum. Fakat şu anda var ve inanın çok basit. Önüne gelene doçentlik veriyoruz şu an. Herkes doçent olsun. Olsun. Şu anda o modda. Dolayısıyla doçent olabiliyorsanız olun arkadaşlar. Belirli puan var. O puanı doldurduğunuz zaman doçentsiniz. Bu kadar basit. H indeksi mi? Hiç önemli değil. H indeksiniz 2 olsun. Bakan yok ki. Ya bana kalsa H indeksi 10'un altında insanları doçent yapmam.
Yani beni YÖK başkanı yapmasınlar onun için. Çoğunuz doçent olamazsınız. Yani H indeksi 20'nin altındaki adama profesörlük vermem. Yani hak etmemiştir ki. Neden vereceksin? Adam oturuyor, yatıyor demektir yani. Bir adam emekliliği gelmiş profesör, H indeksi 20'nin altında, 17 diyelim. Ya bu adamı derhal atmanız lazım üniversiteden. Yani o üniversitede boşu boşuna yer kaplayan sözde akademisyen bunlar. Dolayısıyla yani uluslararası akademiyeyi ölçen kriterlere bakmak lazım. Doçentlik unvanı vermek için. Yoksa şu kadar yayın yap, bu kadar yayın yap. Citation Index'e yayın yapmak yetiyor bazı şeylerde yani puan alman için. Ama Nature gibi bir dergiye yayın yaptığın zaman, tamam mı? Orada 20 tane yazar oluyor. Bir de uyduruktan yine indekse giren bir dergiye yayın yapıyorsun. 2 tane yazarla. O iki yazardan daha fazla puan alıyorsun. Bu insanları kalitesizliğe sürüklüyor. Neden? Ben neden Nature'la uğraşacağım ki? İki isimli, yani Impact'te 2 olan bir dergiye, 1,5 olan bir dergiye gönderirim. Daha çok puan alırım. Hemen doçent olurum yani. Yani görüyor musunuz kriterlerin mantıksızlığını? Yazar sırasına, yazar sayısına göre puan alıyorsun bir makaleden. 10 alıyor diyelim. Yazar sayısı işte 20 ise 10'a bölünüyor falan filan. Sen Nature'dan aldığın puan düşücü, <laughs> küçücük bir şey oluyor yani. Böyle mantıksız işler var yani. Halbuki dergilerin impact faktörünü de sok devreye. Impact faktörüyle bir çarpan oluştur. Değil mi? Tamam, yazar sırası önemli ama impact faktörü de önemli derginin. Impact'te 2 olan dergiyle 20-30 olan dergiyle yani aynı çarpanla çarpamazsın yani. Bunlar boşluklar arkadaşlar. Neyse, bunlara girmeyeceğim. Bunlar işin dediğim gibi YÖK'ün düzeltmesi gereken işler. Oralara liyakatli insanlar geldiği zaman onları düzelteceğine inanıyorum. Şimdi peki doçentlik dosyası sizin yapmanız gereken ilk önce çalışmalarınıza odaklanın arkadaşlar. İki türlü insan var. Çalışmalarına odaklanıp kaliteli çalışmalar çıkartıp otomatik olarak doçentlik dosyası hazır olanlar. Bir de sadece doçentlik dosyasına odaklanıp doçentlik dosyası ne gerekiyorsa o kadar çalışanlar. İkinci kısım insanlar şu anda çoğunlukta. Bu YÖK'ün bu politikasından dolayı. Dolayısıyla ben de onlara göre yapacağım. Çünkü ben birinci grup insanlarım. Yani ben çalışmalarıma odaklanırım. Doçentlik zaten gelir. Şimdi ikinci grupta ise doçentlik kriterlerine bakacaksınız arkadaşlar. Birkaç tane daha site var aslında. İşte yazar sayısını, makalenizi, indekse giriyor mu falan hepsini yazıyorsunuz. Size aldığınız puanı gösteriyor. Mesela kitap, 10 tane kitap alırsanız ondan da puan alamıyorsunuz. Belirli sayısı var onun. Atıflar, bir sürü atıf almışsınız ama işte onun bir limiti var. En fazla 20 puan mesela atıyorum alabiliyorsunuz. Ondan fazla alamazsınız yani. Bu ilk önce yerinizde olsam otururum, CV'me göre bu puanlamayı yaparım.
Eksikliklerimi ortaya çıkartırım. Mesela atıf bölümü fullse atıf bölümüne bir daha bakmayın. Zaten full puan almışsınız oradan. Kitaptan puan almamışsınız mı? Bir yerlerde kitap chapter yazmaya bakın. Citation Index'e giren makalede yayınınız mı eksik? O hemen ona odaklaşın. Ve bir stratejik plan çıkartın. Bunu bir senede tamamlarım, 2 senede tamamlarım gibi. Böyle boşlukları belirledikten sonra hedefle kitlenin ve o hedefi yapın ki doçentlik puanını ilk önce tutturabilirsiniz. Ha, bunu tutturduktan sonra zaten detaylı bir şey anlatmaya gerek yok ki. Sisteme yükleyeceksiniz, göndereceksiniz, o kadar. Dolayısıyla daha detaylı bilgi istiyorsanız daha spesifik soru sorun. Ben onlara da cevap vereyim. Bu kabaca bu şekilde anlatmak istedim doçentlikle ilgili durumu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize iyi günler dilerim. Videoları paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.